Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ravza. Bugün sizlerle beraber hayvan sahipleneceğiz. Ee, bunu videoda göstermek istedim. Çünkü e, bütün gelişmeleri dizide sizin bilmenizi ve o, ne olacağını görmenizi isterim. Evet, öncelikle ben bu videoya başlamadan önce kuzenim de olmasını isterdim ama bu videoda yok maalesef. Ee, iki karakterim şu an var. Bunu görmeyin siz bir dakika. Sonra en son gösteririm ben bunu. Neyse şimdi hayvan almaya gidelim. Girelim. Şu taraflarda. Hı, tamam. <clears throat> Hamsterım vardı benim eskiden. Ama sonradan köpek kedi aldım. Benim şu an evimde bir tane köpek var. Bir tane daha köpek olacak. Bir tane de kedim var. Kedi, şey, hayvan eşyaları alalım. Kedim var. <clears throat> Sabun, heh. Kedim var. Köpek. Bu da var. Aa, bak köpek şampuanı bu. <clears throat> Tamam. Kedi ve köpek. Şimdi benim bir tane şöyle tarak alalım. Bir, iki, üç tane. Bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane de bundan. Üç kişiler çünkü benim köpeklerim. Köpek ve kedilerim. Ya da iki tane de olsa olur. Aynı anda banyo yapmayacağım, banyo yaptırmayacağım sonuçta. Ama yaptırabilirim de. Olabilir. Girelim. Asıl zaten burada köpe köpekler var. Hayvanlar. <clears throat> Karakterimizi de çıkartalım. Evet bakalım. Bakın burada hamsterler, tavşanlar var. Benim tavşanım da olmuştu. Hatta çok tatlıydı. Böyle kemikleri var köpeklerin. Heh bakın. Bu benim köpeğimdi işte ya eskiden. Silmeden önce bu o, oyunu. Tatlı. Şimdi bakalım neler alabilirim. Yumurta var bir tane. Bir tane balık. Tavşan alsam mı ya? Ama çok tatlı ya. Tavşan. Benim böyle bir tane tavşanım var. Şu beyaz kırmızı gözleri olan. Böyle bir tane tavşanım vardı gerçek hayatta, öldü. Hem de yavru ya. Çok tatlıydı. <clears throat> Olsun. Çok ağlamıştım.
Şimdi ne yapalım? Mama kabuğu var. Alırız. Yoksa da fazla yok yani. İki tane var. Bakalım. Kedim de var. Şuradan. Şu kedi. Tatlı bence bu kedi de. <clears throat> Aldım, ben iki dakika evden bir tane poşet getirmem lazım. Biraz çok alacağız eşya falan. Evet arkadaşlar, ben poşet aldım evden. <clears throat> benim, benim elimde e, ha, köpek olduğu için şey getirdim. Adını şimdi söylemeyeyim. E, karakterimi getirdim bir tane daha. Kuzenimle beraber tanıtacağım. Tanıtacağım yani. <clears throat> Bir tane karakterim kaldı ama onu getiririz. <clears throat> Şimdi bunun içindekileri koyalım bir buraya. Üst üste koyamıyor muyuz? <clears throat> Bir saniye. Şuradan bir tane karakter halledeyim. <clears throat> Biraz saçma oldu bu şey ama olabilir. <clears throat> Bir şey olmaz. Şuradan şunu seçelim. <clears throat> Sa- saçları atladık. Şunu şuraya koyalım da. Geçtim mi ben onu? Hı, buldum. Kahverengi yapacağım saçını. Üstlere geç. Direkt şunu al. Alttan da şu şekilde siyah yapalım. Bu arada benim kuzenimin de karakteri bu şekilde. O yüzden böyle yaptım yani. Normalde direkt çıkarım. Hallederim yani. Üst alt hani onun telefonunu belki getirmez buraya. <clears throat> O yüzden karakterini bazenleri zorunlu olarak karakteri kendi telefonuna arkadaş olup oynayamıyoruz.
İki tane al diyelim. Sen de geç buraya otur. Sen de bunu al. Tamam. Havlu da alalım. Havlu var gerçi bizim evimizde. Ama alalım yani hayvanların şeyi kullanacak mıyız? Şunları açabiliyorsunuz aslında. Hmm, bakalım başka alabileceğimiz bir şey var mı? <clears throat> Heh, şöyleydi. Bunu yukarı çıkartıyordum bir yerden şuradaki kediye. Onun arkasında veya burası açılıyor. Evet. Bunun arkasında şey var. Anahtar. Bunu açıyorsun şuradakini. Sallanan mavi şeyi. Şuradan iki tane var zaten. Bir tane daha alalım. Hatta şunu alalım. Tamam. Bakalım başka alabileceğim bir şey var mı? Evet var. Köpek maması var. Kedi maması var mı? Hadi vardı. Kedi maması yok sanırım. Ama bu. Bu olsun. Kedi maması da. <clears throat> Bir tane poşete mamaları koydum. Şimdi e, ke, böyle yatakları almam lazım benim. Gerçi bir tane var ama kedi evi falan. Tasma alabilsem keşke ya şuradan. Keşke kilitli yapmasalardı. Oo, bayıldım şuna. Şunu almak istiyorum ben. Orada mama mı gördüm? Yok. <clears throat> Şimdi o gerisilerini çağıralım. <coughs> Tamam. Şunu birisi tutsun. Tutabilir, tamam. Eve gidelim. Bir tane pembe şey vardı. Şuraya girelim. Bu arada bu evi de kurdum ben. Daha demin.
Geç hadi. Tamam. Geldik. Ama mutfağı yapmadım tek. Ben bulanmaya başladı. Kalktım. Gidelim üst kata. En üst kattaydı sanırım. Hadi. Burası da böyle. Banyoyu da yapmadım ben. Tek iki oda kaldı yapmadım. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar. Umarım beğenirsiniz. Bye.